Merhaba, Kitabın Ortası ile bir kez daha birlikteyiz. Bu kez sonlarda söylediğim şeyi başlarken söylüyorum, bu taraftan söylüyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir kez de bu taraftan söylüyorum, bizim için çok önemli. Abone butonuna ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız lütfen. Ee, bu hafta İz Bırakanlar bölümü için Halid Ziya Uşaklıgil'in Mai ve Siyah romanını seçtim. Bendeki baskısı Özgür Yayınlarından e, çıkan bir kitap. E, tekrar tekrar okuduğum kitaplardandır. Altını çizdiğim o kadar çok şey olmuş ki, o kadar çok sayfa var ki e, e, çizdiğim yerlerde daha çok böyle şiire dair e, yapılan e, yorumlar. E, zaten şiire ve şaire dair e, romanlar, e, öyküler hep benim ilgimi çekmiştir. Mai ve Siyah'ın kahramanı olan Ahmet Cemil, e, aslında Mülkiye'de okuyan e, bir kişi, ancak babasının ölümünden sonra Mülkiye'yi bırakmak zorunda kalır ve çeşitli işlerde çalışır. İşte özel dersler verir, Fransızca öğretmenliği yapar. Aynı zamanda matbuat dünyasına yer alır, yazılar yazar, sevilen biridir. Ancak Halit Ziya bu romanda onun karşısına hem eleştirmen anlamında hem de duygu olarak kötü bir karakter koyar. Kıskançtır bu adam, tutucudur, eskiyi savunur. Oysa Ahmet Cemil yenilikçidir, yeniyi savunur. Raci ismindeki bu karakter Ahmet Cemil'i gazetede kovduracak kadar kötülüklerle doludur. Kötü olan bir diğer karakter de kız kardeşinin kocasıdır. Ahmet Cemil o genç yaşında hayaller ve gerçek arasında bocalayan ve hayallerinin ardından gidemeyen bir ruh yapısıyla doludur. Mai onun hayalleri, Siyah ise gerçekleridir. Arkadaşı Hüseyin Nazmi onun dert ortağı ve şiirine inanan biridir. O nedenle onun için kendi köşkünde bir e, davet verir. Ahmet Cemil orada şiirlerini okusun. Ama Ahmet Cemil aynı zamanda Hüseyin Nazmi'nin e, Lamia ismindeki kız kardeşine aşıktır ve bunu hiçbir zaman ona söyleyecek cesareti olmamıştır, olamaz. E, hep ondan bekler. Sonuçta e, Raci'nin ağır tenkitleriyle de o şiiri okuduktan sonra e, şiirlerini e, kitap olarak bastırmaz e, ve e, yakar. Ancak işler e, hiçbir zaman onun e, düşündüğü gibi gitmez. Bir matbaaya ortak olur, eniştesi dolandırır, e, borca girer, Lamia başkasıyla evlenir e, ve Ahmet Cemil ümitsiz bir şekilde İstanbul'dan uzaklaşmak için tayinini ister. Ben Mavi ve e, Mai ve Siyah'ı okuduğumda direkt aklıma Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur romanındaki karakter e, olan Mümtaz geldi. Mümtaz da şiirle uğraşan, duygusal e, ve e, aşık bir karakterdir. E, onun da karşısında kötü bir tip var. E, Suat ismindeki bu e, karakter onun sevdiği kadından ayrılmasına neden olur. E, hayata tutunma mücadeleleri de benzerdir. Tabii e, bu benzerliği gören sadece ben değilim. Sonradan araştırdığımda bu benzerlikleri anlatan çok makale ve e, tezle karşıma çıktı. E, bir diğer benzerlik de belki kıyaslarsak e, Jack London'ın e, Martin Eden karakteri de biraz ruh olarak e, Ahmet Cemil'e ve Mümtaz'a yakın. Ancak e, Martin Eden e, hayallerinin peşinde koşan biri. Yani onlardan farkı o. E, yeniden romana dönecek olursam, Ahmet Cemil kalbi temiz olan biri. İnsanları gözlemler, onların içinde bulunduğu durum hakkında e, kafa yorar, Raci'nin kötülüklerine rağmen yaşadıklarına üzülür ve oğluna matbaada e, iş verir. E, nasıl iyi bir şiir üretileceğine dair düşünceleri vardır, düşünceler üretir. E, yeni bir şiirden söz eder. Servet-i Fünun dergisi etrafında toplananların düşünceleridir bunlar. E, bir elmas yağmuru, baranı elmas gibi olan hayalleri siyah bir inci yağmuru, baranı dürri siyah altından gömülen e, çiçeklere dönüşür. Ümidini, sevdiklerini, hayallerini e, kaybeden Genç bir şairin kaçışıyla bitirir Halid Ziya bu romanını. Çok içe dokunan bir romandır. Modern edebiyatında ilk örneklerindir. Benim etkilendiğim ve bende iz bırakan, tekrar tekrar okuduğum kitaplardan biridir. Bu nedenle bu haftanın iz bırakanlar bölümü için Mai ve Siyah'ı seçtim. Kitaplığımdaki Sahaf bölümü için Pablo Neruda'nın Yaşadığımı İtiraf Ediyorum kitabını seçtim. Ahmet Arpat'ın çevirdiği kitap Alan Yayıncılık tarafından basılmış, bin dokuz yüz seksen üç yılı basımı. Sanıyorum ben bu kitabı bin dokuz yüz seksen beş yıllarında okudum. Genç bir şairdim ve tek taşrada yaşayan biri olarak çok açtım. Karşıma şiire dair ne kadar kitap çıkıyorsa alıp okuyordum. Bir de ben böyle biyografi ve yaşam hikayelerini de özellikle çok severim ve okumaya özen gösteririm bunları. Yaşadığımı itiraf ediyorum. Benim ufkumu açan, Neruda'yı da kendi anlatımıyla yakından tanımama neden olan bir kitaptır. Kitabı okuduğum dönemlerde bunun da epeyce altını çizmişim. Altını çizdiğim yerler çok fazla. Hatta birkaç yıl öncesinden Neruda için bir yazı kaleme almıştım. Onu da Devrek'te yayınlanan Şehir Dergisi'nde yayınlatmıştım. Bu kitabı okuduğum dönemde beni etkileyen iki şey olmuştu. Sanıyorum bu taşralı şairlerin ve yazarların da belki etkilendiği bir şeydir. Neruda'nın Şili ormanını anlattığı satırlar ve e, üniversiteye gidince yaşadığı duyguları, o Şili ormanlarını anlatırken sonradan gördüğüm e, Munzur Vadisi'ndeki e, ağaçları, o ormanları gördüğümde aynı duyguyu yaşamıştım. Çünkü Neruda Şili ormanını anlatırken e, adeta bir sessizlikten söz eder ve sonunu şöyle bitirir. İşte bu dünyadan, bu sessizlikten çıktım yola ben, dünya için şarkılar söylemeye. Ee, aynı şeyi kendim için de söylüyorum ben. E, Elazığ'da o taşra kentinde çıktığım zaman e, şiirlerimi dünya için şiirler söylemek için bir anlamda da belki çıkmıştım.
Yine ilk üniversiteye gittiği dönemde kendi kentinden uzaklaştığı zaman şunu söyler. Ne zaman ormanlar, benim büyüdüğüm topraklar geride kalsa, içimi bir hüzün kaplar. Toprak evler, geçmiş olmayan ilçeler, örümcek ağları sessizlikle dolu gibidir. Bugüne kadar ben doğanın ve o zamanlar kaybettiğim soğuk ormanların bir şairi olarak kaldım. Neruda'nın anlattığı şeyleri ben de dediğim gibi Elazığ'da büyümüştüm. Oradan uzaklaştığım zaman aynı duygularla o yaşadığımız mahalledeki küçük evleri, tek katlı evleri, evlerden büyük ağaçları terk ettiğim zaman aynı duyguları yaşamıştım. Büyük bir hüzün oluşmuştu bende. Onu belirtmek istiyorum. Bir de Neruda'nın kitabında gördüğüm bir şey vardı. O öğrenci, üniversitedeyken yine Öğrenci Birliği adı altında bir e, komite ya da bir dernek var. Öğrenciler oralarda e, toplanır. E, Neruda oraya dair bir anekdot anlatır. E, bu az gelişmiş ülkeler mi diyeyim, e, bu tarz ülkeler mi diyeyim, buralardaki şeylerse nedense hep birbirine benzer. E, e, yaşadığınız yer fark etmez. Şöyle der Neruda, oligarşinin çocukları sayılan Altın Çocuk Öğrenci Birliği binasını basmış ve tahrip etmişti. Koloniler zamanında günümüze kadar daima zengin sınıfın yanında e, görünen yasalar da suçluları değil, suçsuzları yakalamıştı. Bunlardan genç, genç Şili edebiyatının büyük umutlarından Gomez Rojas yediği dayaktan çıldırdı ve öldü. Ve bunu cinayet olarak e, görür Neruda. Küçük ülkemde işlenen bu cinayet Federico Garcia Lorca'nın Granada'da öldürülmesi kadar büyük tepkiler yarattı der. Kitapta benim e, altını çizdiğim yine e, e, unutmadım tabii ki çok şey var. E, şiiri, şiirin gücünü, İspanya anılarını da anlatır burada Neruda. E, bu büyük şair, e, benim hayatım bütün hayatlardan oluşmuş bir hayattır, bir şair hayatıdır der. E, genç şairlere ve bir şairi, şairleri tanımak isteyenlerin e, mutlaka bu kitabı bulup e, okumalarını öneririm. E, Yeniden okuduğumda da aynı e, keyfi aldım. E, bir şairin yaşamından kesitleri e, okuduğumuz gibi aynı zamanda e, o ülkenin e, tarihsel ve kültürel dokusunu, o ülkede yaşananları da e, öğrenmiş oluyorsunuz. Bunun tanıklığını yapıyorsunuz. Yaşadığımı itiraf ediyorum. E, Sahaf bölümümüzde e, önerdiğim bir kitap. Bugün haftanın kitapları bölümüne bir romanla başlamak istiyorum. A. Sırrı Özbek'in yazdığı Ah Struga'yı haftanın kitaplarından biri olarak konuşmak isterim. Kitap iletişim yayınlarından çıkmış. Ee, kitabın isminden de, isminden de anlaşılacağı gibi Osmanlılar tarafından Balkanlara yerleştirilen Müslümanların gözüyle bu bölgeyi tanırız. Ee, Kara Muratlar olarak bilinen bir aileden, aile ferdinden Yunus'un yaşadıkları ile hem bir tarih gezintisine hem de İkinci Dünya Savaşı yıllarında İtalyan ve Alman faşizminin bölgeye çöküşünü, yerel halkların e, partizan olup direnişini, başlarına gelenleri, daha sonrasında e, mevcut yönetimin baskıcı politikalarını ve o baskıcı politikalar sonucu Türkiye'ye kadar uzanan bir göçü de e, anlatıyor A. Sırrı Özbek. E, Makedonya ve e, civarını çok iyi gözlemlemiş. Ohri Gölü'nü, e, o bölgede bulunan manastırları, e, bölgedeki tekkeleri, inançların birbirleriyle olan ilişkilerini, savaşın yıkımını, o savaş içerisinde, o savaşın kötülüğü içerisinde örgütlenen Bulgar ve Sırp çetelerinin yaptıklarını, e, roman kahramanı e, Yunus'un e, ve onun ailesinin e, çevresinden öğreniyoruz. Sırrı Özbek, Ah Struga'da iki şeyi öne çıkarıyor, iki şeyi öne alıyor. İlki doğayı ve kültürel dokuyu aktarmak. İkincisi baskıcı yönetimlerin dünyanın neresinde olursa olsun asimilasyonunun her yerde değişmez bir şekilde aynı yapıda yaşandığını anlatıyor. Çünkü Bir ülke kurulurken verilen ortak mücadele ve verilen sözler unutulur ve kendilerince azınlık görülen etnik kimlikler yok sayılır. Onlara baskı uygulanır. Yugoslavya'da da bu Müslümanların ve Türkçe konuşanların, Türklerin üzerinde yapılır. Ve onlar, onların ana dillerinden eğitim hakları engellenir ve Türkiye'deki dönemin yönetimiyle de anlaşmalar yapılarak bu insanların Türkiye'ye göç etmeleri sağlanır. Osmanlı'dan başlayarak bin dokuz yüz ellili yıllara kadar gelen bir roman Ah Struga, tarihi vurgular olduğu kadar bir gezi kitabına girecek bilgiler de var. Yugoslavya'nın kuruluş sürecini de buluyoruz romanda. Bölgeye ilgi duyanları öneriyorum. Bu kitabı alıp okumalarını isterim. Duygusal anlamda yaşananları, o göçün insanlar üzerindeki e, stresini, nelere yol açtığını, bir ülkeyi terk edip gitmenin e, adeta e, kendi ana vatanına da gelse e, ilk andaki duyguları, e, sürgünde yaşamaları, e, kimse kimsenin inancına, diline, kültürüne karışmadan gönül ister ki yaşamlar devam etsin. Ancak ne yazık ki bizim istediğimiz gibi hiçbir şey olmuyor. Ama ben inanıyorum ki bu tip kitaplar yazıldığı sürece, bizim gibi insanlar böyle düşündüğü sürece kötülüklerin de bu ülkeden, dünyadan uzaklaşacağını düşünenlerdenim. Ah Struga'yı öneriyorum. Bu haftaki diğer kitabımız da sevgili arkadaşım, benim çok sevdiğim, gerçekten de e, filozof gibi gördüğüm Metin Kaygalak'ın toplu şiirleri Siyah Divan. Bu da yeni çıktı, taze bir kitap. Everest Yayınlar'ın kitabı basmış. Metin Kaygalak doksanlı yılların üretken şairlerindendir. E, epeydir sessizdi. Açıkçası şiirlerini sevdiğim e, bir şairin toplu şiirlerini görmem beni mutlu etti. Metin Kaygalak'ın şiiri için her ne kadar Orhan Koçak kesik kesik akan bir suya benzetse de Ben onun şiirlerini dağın zirvesinde karlarla beslenen ve hiç kurumayan bir pınardan beslenen suya benzetirim. Kaygalak'ın şiiri derdi olan bir şiir. Kaygalak dili öne alır. Dilin ona sunduğu olanakları sonuna kadar zorlar. doksanlı yıllarda egemen olan bir dil vardı. İslami bir dil ve mistik bir dili kullanırdı şairler. Allah'ı da temel alırlardı. Metin Kaygalak'ın şiiri bunun ötesinde bir şiir ancak. Evet, onun şiirinde mistisizm var. Ancak ondaki mistik yan kökleridir. Ondaki mistik yan mitolojidir. Mezopotamya'nın ruhu vardır onun şiirlerinde. O nedenle aha yaslanır. O nedenle onun ahından büyük bir ses gelir. İyi ki toplu şiirleriyle karşımızda Metin Kaygalak, onun sesini, onun ahını yeniden okuma, yeniden yaşama fırsatı sundu bize. Yeni kitabını da sabırsızlıkla bekleyen bir okuru olarak yolu açık olsun diyorum. İyi ki Siyah Divan bir arada basılmış ve bizim elimize ulaşmış. Bu haftaki şairimiz elbette kitabını tanıttığımız Metin Kaygalak. Metin Kaygalak'ın Dersim, Uzak Şia Kantatı şiirini okumak istiyorum. İçimdeki bu uzak şia, bu uzak ve kesik alnım, bu gecikmiş yüzüm, bu bir gün düşer acınıza. Belki o vakit ben, o son tarikat yavrusu edasıyla cem ettiğim bir akşam sonrası düşeceğim o küf ve yeis kapınıza. Hadi kalk seyidim, bu yalandan hiçbir şey çıkmayacak nasılsa. Ne sen, ne arzun, ne o kırdığın dua tasları, as boynuma kırık bir sesle okuduğum o Hüseyin'i Cevşen'i. Sonra tükür yüzüme, o yaralı bahçeye, nasılsa felah yok, bir selamet düşüremem aramıza. Aramızda buğday meydanından kalan bir yalanlayım hala, ona dert olanı sardım, kabuk tutmaz yaralarıma. Haydi kalk gidelim seyidim, çok uzak bir iklim burası, biraz Türk, biraz Sünni, biraz Müslüman.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Her zaman söylediğim şeyi tekrar söyleyeyim. Barış içinde kalın, güzellikle kalın.